Kuzey Kore'nin son nükleer denemesini kınayan Güney Koreliler başkent Seul'de sokaklara döküldü. Kentin merkezinde toplanan yaklaşık yüz kişilik bir grup protesto gösterisi düzenledi. Protestocular Kuzey Kore liderinin posterini yaktı. Güney Kore Dışişleri Bakanı da Pyongyang yönetimine gerekli cevabın verilmesi için üst düzey yetkililerle bir araya geldi.
그런 만큼 우리는 국제
Uluslararası toplumla birlikte Kuzey Kore'ye daha güçlü yaptırımlarla, baskılarla ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de aynı fikirde olduğu üzere kısıtlamaları artırarak belirli bir ortam oluşturmalıyız.
느껴 변할 수밖에 없는 환경을 반드시 만들어 나가야 할 것입니다.
Nükleer denemeye tepki gösteren Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Kuzey Kore'ye yeni yaptırımlar uygulanması için çalışma başlattı.
The members of the Security Council
Kuzey Kore'nin yaptığı bir diğer nükleer denemenin ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üyeleri daha önemli tedbirlerin alınması konusundaki kararlılıklarını yineledi.
test by the Democratic People's Republic of Korea
Güvenlik Konseyi'nin üyeleri uygun önlemlerin alınması için hemen çalışmaya başlayacak.
immediately on appropriate measures.
Türkiye'de Pyongyang'ın son nükleer denemesini kınadı. Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada Türkiye'nin Kuzey Kore'nin gerçekleştirdiği balistik füze fırlatmalarını bölgesel ve uluslararası barış ve güvenliğe yönelik bir tehdit olarak gördüğü ve şiddetle kınadığı belirtildi.
제시한 과일 생산 목표를 점령할 수 있는.